Her birinize hoş günler arzulayıram. Bağışlayın. Bu meclisin baş pezevengi kimdir?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Başkonuğu demek istedim Memati'cim. Hemen niye üstüne alınıyorsun?
Sen buranın baş konu olsan da yine de sana söylemesine müsaade etmem Fikret Bey.
Teşekkür ederim Memati'cim.
Sen malları göster gözüm. Geç tefrişatı.
Hürmetli beyefendi, benim adım Nazır'dır. Gözüm değil. Sizlere getirdiğim bu numuneler birer teknolojinin yaşlısıdır. Bu gördüğünüz <laughs>
Bak gördün mü Memati? Benden de ayısı çıktı.
yok. Siz yanlış başa düştünüz. Türk dilinde bu silah demektir. Siz bu silahı alıp oranıza koymuşsunuz.
Kardeş, sen paradan puldan bahset. Hiç mi sizin dilde silah görmedik?
Bellesini hiç görmemişsinizdir.
Sor bakalım İbrahim. Bunlardan istediğimiz zamanda, istediğimiz miktarda temin edebiliyor muyuz?
Sen niye soruşmursan dostum?
Buyurun Fikret Bey, cevap verin.
Böyle işlerde adımı ağzına alma İbrahim. Yarın ben bir kürsüde oturup, bu adamı tanıyorum, tanımıyorum gibi sorularla muhatap olmak istemiyorum.
Ee, kim soracak bunu size Fikret Bey?
Demedi demeyin. Davut Tataroğlu'nun en iyi adamı Yalçın Bulut. Bu yaptığınız resmen uluslararası silah kaçakçılığı. Öyle değil mi? Polat Alemdar'ın sağ kolu Memati Baş.
Hamınızın adını çok işitmişim. Bizzat tanış olmamıza da çok memnunum. Reddol buradan! Sen benim muhterem dostlarım yanında nasıl utandırırsın? Hamınızdan özür isterim. Buradan çıkan gibi gülleyeceğim. Size hürmetsizlik etseydim burada vurardım.
Hı. Hakikaten iki devlet ama tek milletmiş.
Ben kardeşimi buldum. Aynı benim kafamda.
Özümüz bir. Özür isterim hürmetli büyüğüm Memati Bey ama bu çayın karşılığı yok.
Ne demek karşılığı yok?
Uşaqlar bankalara soruşmuşlar. Devlet bütün hesaplarınızı dondurup. Devlete karşı ne hata işlemişsiniz bilmirəm. Ama biz devlete karşı hata işleyenlerle işlemirik.
Ulan kaçakçı mısın, maliye memuru mu? Adama bak.
Demedim mi İbrahim? İskender'in iktidara gelişinin bir bedeli olur diye.
Bana demediniz Fikret Bey.
O zaman kızın Necla'ya dedim demek ki. Ya iktidar koltuğuna oturursun, ya da o koltukta oturanın kucağına oturursun kızım dedim.
Bana bak Nazır. Sana laf olsun diye çek verdim. Benim sözümden büyük çek senet yok. Paran neyse vereceğim.
Eğer Mehmet Fikret Bey buraya imza atsa, kefil olsa, onda başka bir mesele.
Almıyorum lan silah milah. Yıkılın karşımdan.
Terbiyesiz! Reddol! Eğer burada hürmetli büyüklerim olmasaydı seni öz ellerimle öldürürdüm. Sen nece benim istemediğim bir şey diyebilirsen? Sizlerden çok özür isterim.
Reddolun dedim lan. Bir de almayın bunları içeri. Kazım at bunları dışarı.
Bir dur kardeş, bir dur, bir dur. Biz geldiğimiz gibi gitmesini de bilirik. Ama şunu da unutmayın ki bizden icazetsiz bir tek gülle bile alabilemezsiniz.
Ee. Allah Allah.
Demedim mi sana İbrahim? Silah ticareti zordur, herkes yapamaz.
Dediniz Fikret.
Tamam Nazır uzatma. Canım başka şeylere sıkkın. Sana patladım.
Təəssüflər olsun ki, aramızda ticari elektrik olmadığını görürəm. Ama ben sizi insan olarak özümden çok sevirəm. Sizin de beni sevdiğinize inanıram.
Ben seni insan olarak niye seveyim? Ben bir kere insan sevmem.
Olabilir.
Burada bekleyeceksin. Ben sana nakit getireceğim.
Özür isterim. Ama olmaz.
Kendini sevdirtme Nazır. Seni bir seversem yatağındaki hanımın bile seni tanıyamaz.
Biz burada gözleyebilerek mi Mehmet Fikret Bey?
Demedi deme Nazır'ım. Memati pis sever. İbrahim bunu Necla'ya da söyle. Sonra kızın duymadım demesin.
Kazım ara Deli Hüsnü'yü gelsin.
Tamam abi.
Ortak işim. Arayan soran.
Bedri Bey geldi Memati Bey.
Bedri Bey İbrahim Bey için geldi.
Benim Azeri kardeşim nerede?
Fikret Bey'in yanında efendim.
Demedim mi Nazır para gelir diye?
Dediniz Mehmet Fikret Bey.
Sevkiyat ne zaman?
Sabah tezden gemi yola çıkar.
Nazır, sen bana ortaya bir kasa karışık yap. Onu da bu geceden ver.
Benim yanımda o kadar yoktur ama size tapabilemeyeceğim de iş yoktur.
İbrahim'e de söyledim. Geceler kısaldı ama bu gece uzun olacak dedim.
Siz de hürmetli büyüklerim, pulların bu hissesini de Hocalı'da yitirdiğimiz kardeşlerimizin kalanları için ayırmışam.
Benim payımdan ne münasebetle hocalara pay ayırıyorsun?
Sen Hocalı hakkında hiç ne bilmirsən?
Hı. Adamım, bu ayı armuttan başka bir şey bilmez. Sen boş ver.
Zaten Azerbaycan'ın tamamı size küsmüş.
Niye? Biz ne yaptık?
Bizim özümüz özümüze bunu eylerse, başkaları bize neler eylemez?
Ermenistan bizim toprağımızdan geri qaytarsın. Siz buradan serhatta açın. Biz öbür taraftan serhatta açak. Ayıptır. Türk Türk'ü desteklemezse, özümüz özümüze arka çıkmazsa, bize arka çıkan yadlar bizi düzüstü koyarlar.
Demedim mi İbrahim, bu Nazır boş adam değil diye? Ver İbrahim. Şu payından biraz daha ver.
Siz verin Fikret Bey.
Siz de verin, siz de verin. Bir milyon kaçkınımız var. Siz Azerbaycan'ı hep ne petrol zengini zannetmişsiniz. Elə bilirsiniz ki bizim hiç kasıbımız yoktur.
Nazır, yeni bir parti mal çıkarmamız lazım.
Ay kişi, silah beyam ottur. Bir haftaya yerde bitsin.
Hmm.
Sizde hiç sabır denen şey yoktur.
Demedi deme İbrahim. Tasarı geçmeyecek.
Nesine Fikret Bey?
Silahtan kazandığın bütün parasını.
Ne tasarısı ortak?
Lafta soykırım tasarısı.
Ha.
Üzülüyorum sana İbrahim. Bütün kazandığın parayı iddiada kaybediyorsun.
O tasarı geçecek Fikret Bey. Adam soykırım demiş. Seçim vaadi bu.
İncimeyin bey. Siz hangi mezhebe kulluk edirsiniz? Benim aziz beyim, siz bu silahları Afrika'ya satırsınız, öyle mi?
Hayırdır adamım Nazır?
Orada burada silahların Lübnan'a, Hizbullah'a gittiğini deyirlər. Məndə imkanı yok deyirəm.
Ha Afrika, ha Lübnan Nazır. Bize ne? Paramız veriyorlar mı biz ona bakarız.
Benim hürmetli beyim, ben bir defa Lübnan'a mal sattım, canımı güçle kurtardım.
Niye kardeş? Paranı mı vermediler?
Yok, yok Memati kardeş yok. İsrail adamın emdiği sütü burnundan getirir. Hizbullah raketi attığı gibi İsrail'e, o raketin parçaları ta Bakı'ya gelip çatır.
Nazır, siyaseti hiç sevmem. Ticaret yapıyorsam da paraya bakarım.
Benim hürmetli beyim, siz onda beni bağışlayın. En yaxşısı siz silahı başkasından alın.
Tamam kardeş tamam. Sorarız Mehmet Fikret'e. Dur. Hemen anlamadan dinlemeden karar vermeyelim. Otur.
Ne vakit gelirsiniz?
Nereye?
Ata torpaklarına, Bakı'ya.
İşin gücün arasında nasıl gideceksin Nazır?
Bir insan ki atasını, torpağını işinden üstün tutmazsa o nece bir insandır? O nece bir Türktür?
Senin kadar romantik silah tüccarı dünyada var mıdır Nazır?
Biz şairle, şairle, edebiyatla, dastanla büyüdük. Özümüz bundan ibarettir. Beni dünyanın en hoşbetli insanı eyledin hürmetli beyim. Sen istesen de ele belə pasaport yok. Kırmızı Azerbaycan pasaportu tapabilirim.
Kırmızı mavi karıştırma Nazır. Gireceğiz çıkacağız.
Ele yok. Bir aydan tez seni geri getirebilmirəm. Benim ailem çok büyük. Hamısı seni konak misafir etmek isteyebilir. Bir aydan tez geri qaytara bilmirəm.
Kardeş, biz bir girip çıkalım. Gerekirse senin o hürmetli büyüklerini bir yıl ziyaret edebiliriz.
Sen necə münasip görürsənsə öyle olsun.
Nazır, ben sordum. Sizin aranız Ruslarla iyiymiş.
Bəli, yaxşıdır.
Ermenistan'ın arkasında Ruslar yok mu?
Olabilir.
E Nazır, sen bize Ermenistan sınırını açmayın diye kızacağına Ruslarla muhabbetini kes.
Ay kişi, sen özünü bir Rus'la aynı mı görürsen? Onlar birbirinin özü, biz de birbirimizin özüyüz. Gelip Bakü'de bir ay kalsan, onda ben sana öz derdimi başa salabilirim.
Şimdi.
Şerefsizler. Arkamızdan dolanıyorlar. Yürü Kazım.
Yılmaz, bu ne?
Baruttur ağam.
Ne yapmak lazım?
Ateşle yanına yaklaşmamak lazım.
O zaman biz neyiz? Yılmaz!
Ulan siz daha ölmediniz mi? Kepaze herifler, rezil herifler! Ağanızın yüzüne nasıl bakacaksınız lan? Ulan ya öldürün ya ölün, yürüyün lan!
Din kardeşliği, kan kardeşliği öldü mü sanırsınız? Benim hürmetli büyüklerime nasıl gülle atabilirsiniz?
Siz kimsiniz?
Biz sizin kardeşiniziz. Ben senin Azeri kardeşinim. Bunlar da Arap kardeşlerin. Hürmetli büyüğüm Memati ismimizi söylemedi mi hiç?
Yok, söylemedi.
Sen nereden çıktın lan Nazır?
Bugün Nazır değil, Hızır diyebilirsiniz bana. Duydum ki siz zordasınız. Lübnanlı kardeşlerimi de aldım geldim, Hızır gibi yetiştim. Buradan da Karabağ'a gider miyiz? Orayı da azat etsek. Kardeşler yekpare olduktan sonra düşmanı avcumuz içinde boğarız.